Hayırlı akşamlar değerli dostlar. Bir Garip Yolcu'da ben Arif Yıldız sizlerle birlikteyim. Cenab-ı Hakk'a hadsiz hamdü senalar olsun. Bizi yoktan var eden, hiç yokken var eden, taş yapmayan, toprak yapmayan, bitki yapmayan, çiçek yapmayan, ağaç yapmayan, ot yapmayan, hayvan yapmayan, sinek, böcek, kedi, fil yapmayan, insan yapan ve insanlar arasında Müslüman yapan, ahir zamanda gelen Müslüman yapan, Kur'an'a muhatap bende, Kur'an'a talebe şakir deyleyen Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Yağan memleketimizde Allah'a şükür karlar yağıyor. Yağan karların taneleri adedince, yağan yağmurların taneleri adedince, İlmi ilahideki hurufatla bunun çarpımı adedince, ümmeti Muhammed'in hasenatıyla bunun çarpımı adedince, ebediyen gelecek aşirelerle çarpımı adedince, Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı kemiyet ve keyfiyette Hazreti Allah'a hamd, onun Habibi zişanına salavatlar, salatlar olsun. Bugün sizlerle paylaşmayı arzu ettiğim mesele, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra kafirlerin, İslam düşmanlarının, münafıkların üfürmesiyle alemi İslam'ın içine giren, ilk iki asır tartışılan, sonra 10 asır uyuyan, 12 asır uyuyan ve son asırda yeniden müsteşriklerin içimizden buldukları, ağızlara, dillere tekrar ettikleri, pelesenk haline getirdikleri bir mesele. Kur'an bize yeter, sünnete ne ihtiyaç var? Hazreti Muhammed bir postacıdır. Allah'tan alır bize getirir, vazifesi bitmiştir. Acaba hakikat hal böyle midir? Hakikat hal böyle midir? Biz görüyoruz ki Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, bütün bir sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, Hasan-ı Basriler ve arkadan gelen dev imamlar, Ahmet İbni Malikler, İmam-ı Azamlar, İmam Şafiiler, İmam-ı Hanbeller, İmam Malikler. Onların arkasından gelen İmam-ı Buhariler, Müslimler, Nesailer, Davutlar ve arkadan gelen bütün İslam alimleri, fakihleri, evliyaları, İmam-ı Rabbaniler, Şah-ı Nakşibendiler, Abdülkadir Geylaniler, Hayati Harraniler, Maruf-i Kerhiler, bildiğiniz, değer verdiğiniz, dua ederken şunun yüzü hürmetine Allah'ım dediğiniz bütün bir zevat. Müttefikan ama istisnasız.
Muhammed Mustafa'sız kurtuluş mümkün değildir demişler. Levlake levlak lema halaktul eflak. Sen olmasaydın alemi yaratmazdımın manası, alem senin bakışınla mana kazanır. Bu alemde Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin, fiillerinin tecellileri, sıfatlarının tecellileri ancak Muhammedi bir bakışla ancak anlaşılır. Kur'an Muhammed'le anlaşılır. Hazreti Ayşe tabiriyle hulukuhul Kur'an, yaşayan Kur'an. Ha, Kur'an kavga eden iki mümine nasıl bakar? Kur'an orucu nasıl tutturur, namazı nasıl kıldırır, zekatı nasıl verdirir, haccı nasıl yaptırtır, küfre karşı çekilmiş bir kılınç olarak nasıl durulur? Müellefe-i kulüp olan insanlarla, kalbi kazanılacak kafirlerle ilişkiler nasıldır? Eşle ilişki, anayla ilişki, babayla ilişki, çocukla ilişki nasıldır? Bela musibet sel gibi yağdığında, sağanak sağanak yağdığında Cenab-ı Hakk'a karşı ubudiyet, Cenab-ı Hakk'a karşı duruş nasıldır? Her şeyini kaybettiğinde, elin böğründe, boynun düştüğünde duruş nasıldır? Muzaffer bir kumandan olarak galip şehre girerkenki duruş nasıldır? Bütün bu meseleler Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bakışıyla, susuşuyla, söyleyişiyle, yüzündeki mimiklerle anlaşılır, görülür. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam levlake levlak lema halaktul eflak penceresinden anlamayanlar ve meğerselneke illa rahmetellil aleminle anlamayanlar, Kur'an'ın belki 7'de 8'de 10'da birinin nübüvvet meselesi etrafında dönüşünü anlamayanlar, La ilahe illallah'ın içindeki Muhammed Resulullah'ı görüşü görmeyenler, uluhiyet hakikatinin tam tecellisinin rububiyetle ve onu anlatan nübüvvetle ancak mümkün olabileceğini görmeyenler, La ilahe illallah'ın Muhammed Resulullah'sız olmayacağını bilmeyenler, bu manayı anlayamazlar, algılayamazlar. Bütün bir İslam alemi, İmam-ı Şafii diyor ki ben ve benden önce gördüğüm bütün alimler müttefikiz, sünnet-i seniyye Kur'an'ı açar. Kur'an'daki hikmet sünnet-i Muhammedidir. Bir tane istisnai farklı düşünen yoktur diyor. 40 yıl yatsı abdestiyle sabah namazı kılan İmam-ı Azamlar, Ömründe Muhammed Mustafa hakikatinden başka bir şeye odaklanmamış Ahmet İbni Hanbeller, İmam-ı Malikler, İmam-ı Şafiler Muvatta'yı bir okuyuşta ezberlemiş. Abdülkadir Geylaniler çölde 20 sene, 30 sene riyazet yapmış, çile çekmiş, 90 sene seyr-i suluk etmiş bu insanlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anmakla, onun sünnet-i seniyyesine ittibayla, o sünnetle Kur'an'ı anlamakla ancak dinin yaşanabileceği noktasında hemfikir olmuşlar. Ben İslam'a hasım olan Ebu Reyyelerin, İtalyan, İngiliz, Alman müsteşriklerinin, Kaytanilerin, Goldziher'lerin bakış açısı ve onların buradaki kuklaları Ahmet Eminlerin, Ebu Reyyelerin ve bizdeki taklitçilerinin ibadet edip etmediği meçhul. Günah karşısındaki duruşu meçhul. Gidişinden imanla gidip gitmediği meçhul. İnsanların duruşuna, bakışına mı razı olup semina ve atana diyeceğim? Yoksa 14 asrı bir yıldız gibi parlatmış o devasa İslam allamelerinin, İslam evliyalarının, İslam mücahitlerinin bakışlarına mı tabi olacağım? İslam aleminde bu manayı dile getirip bütün cihana duyuran devasa alimler çıkmışlar. Hakikaten biz tembelin tembelin tembeliyiz. Onların yazdıkları şeylerin Türkçe'ye çevrilmiş, izah edilmişlerini takdimden bile aciziz. O da Cenab-ı Hak bizi affetsin, gayretimizi artırsın. Bu azı da çoğa saysın. İnşallah izleyicilerimizden, dinleyicilerimizden bu manaya eğilip çalışan çok gayretli insanlar çıkar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uymayı ve itaati emreden ayetler var. Hakikaten elimdeki kitap değerli bir müellifin kendi penceresinden 218 sayfa civarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin ehemmiyetini anlatmış İsmail Mutlu. Allah ömrünü uzun, çalışmalarını meşgul eylesin. Hepsini paylaşmayacağım, yer yer dile getireceğim. Yani Yaşar Kandemir gibi, Ahmet Lütfi Kazancı gibi bu manaya ciddi gayret göstermiş, bu manaya emek vermiş alimlerimiz, büyüklerimiz var. Allah adetlerini artırsın. Araf suresinin 158. ayeti. Yani sık sık paylaştığım şeyler ama böyle hızlı bir geçiş yapmak istiyorum ki yani Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah tesbihini çeker gibi Ya Rabbi Habibi Edibin Muhammed Mustafa'yı hakkıyla anlama, onun sünnetini hakkıyla anlama, Kur'an'ı Muhammedi pencereden bakıştan hakkıyla anlama, lütfunu ihsan et, ikram et duasını da tesbih gibi çekmek lazım. De ki, Hazreti Allah Efendimiz'e diyor ki, de ki ey insanlar, Ben sizin hepinize göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ın gönderdiği peygamberim. Sizin hepinize göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ın gönderdiği peygamberim. Ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Dirilten de odur, öldüren de. Siz de Allah'a ve onun bütün kelimelerine iman eden o ümmi peygambere iman edin ve o peygambere uyun ki doğru yolu bulasınız. Şimdi bu minvalde çok ayet var. Sık paylaşacağım inşallah bir kısmını ama yüzü aşkın belki 300-500 tane ayet bu manayı işler. Siz de o peygambere uyun. Şimdi o peygambere uymak nasıl? Şimdi müsteşrikler bunu şöyle yorumluyorlar. Asr-ı saadette Kur'an var iken siz peygambere gidiniz, sualinizi sorunuz, bir ayetle bunun karşılığını alırsınız. Bu şekilde dar bir yorumla yorumluyorlar. Halbuki İslamiyet kıyamet kopuncaya kadar gelecek bütün insanlara hitap etmiyor mu? O zaman bu ayetten ne anlaşılması gerektiğini, buna benzer ayetlerden ne anlaşılması gerektiğini, Kur'an-ı Kerim'deki müteşabih ayetlerden ne anlaşılması gerektiğini biz Hz. Muhammed Mustafa'nın beyanı ile Allah'ın ona bildirttiği ve onun bize bildirdiği pencereden bakmayacaksak ve o ayet ve hadisin ikisinin çerçevesinden büyük alimlerin icmaı ve sonra onların hepsinden büyük alimlerin kıyası çerçevesinden anlamayacaksak, ahir zamanın günahlarının içine batmış, gözü her gün 1000 tane günah gören, kulağı her gün 1000 tane günah duyan, dili her gün 1000 tane günaha değen, eli her gün binlerce günahı işleyen, kalbi, zihni, letaifi darmadağın olmuş insanların bakış açısıyla mı anlayacağız? Kur'an'ın semavi ve kutsi manası semavice ve kutsice atmosferde anlaşılır. Yani bunu ben kendi ölçü alemimde ölçüyor ve sonra cihanı o pencereden baktığım zaman hakikaten İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, Abdülkadir Geylani gibi devasa kametlerin, Mevlana gibi, Ahmet Yesevi Hazretleri gibi o büyük kametlerin bakış açısıyla bakmamanın manayı muazzam dünyevileştireceğini, dünyevileştirir, müraileştirir, kısırlaştırır, ruhtan uzaklaştırır, kesafet, kabalık ve yoğunluk içine atar. Bediüzzaman Hazretleri'nin bir ifadesi, her şeyi maddede arayanların akılları gözlerinde, her şeyi maddede arayanların akılları gözlerindedir, göz ise maneviyatta kördür. Şimdi kabri kendi aleminde müşahede edemeyen zat inkar ediyor. Kur'an'da kabirle ilgili bir şey geçmiyor ki diyor. Şimdi bakın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı devre dışı bıraktığın zaman namazın nasıl kılınacağı meçhul. Namaz bir duadır diye çıkıveriyor. Orucun nasıl tutulacağı meçhul. İftar ve imsakın nasıl ve ne zaman yapılacağı meçhul.
Zekatın hangi maldan ne kadar verileceği teferruatıyla meçhul. Hacın nasıl yapılacağı meçhul. O zaman işkembe-i kübrasından beyefendi nasıl isterse o şekilde ortaya fikir ortaya. Ben bunu böyle anlıyorum. Ben bunu böyle anlıyorum. Sen kimsin? Ben bunu böyle anlıyorum. Yani anlatabiliyor muyum meselenin azamet ve ehemmiyetini? Çıkışı şu, Kur'an'a hücum ettiler, güçleri yetmedi. Sonra kar kürer gibi sahabelerden başlayarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisini sarsma, sulandırma, bulandırma, insanların nezdinden uzaklaştırma ve sonra Kur'an'ı yaşanılamaz bir mübarek haline düşürme. Boynuna tak cevşen gibi. Yine Haşr suresinde Cenab-ı Hak şöyle ferman buyuruyor. Peygamber size neyi verdiyse onu alıp yapın. Peygamber size neyi verdiyse onu alın yapın. Sizi neden sakındırdıysa ondan da sakının, kaçın, sakınıp kaçının. Şimdi Cenab-ı Hak şunu diyemez, Kur'an'a uyun. Ama bakın peygamber size neyi verdiyse ondan sakının, ona uyun. Efendimizin hadislerinde var ki ben size hem Kur'an'ı, Kur'an'la beraber sünnetimi getirmişim. Veda hutbesinde var ki ey insanlar size iki emanet bırakıyorum. Uyarsanız kurtulursunuz. Biri Kur'an, biri sünnetimdir. Yine ayet-i kerimede Ali İmran suresi 31. ayet. De ki Efendimiz'e Cenab-ı Hak diyor ki söyle ey Muhammed. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. Bediüzzaman Hazretleri bunu açarken yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba var ise netice veriyor ki Allah muhabbetiniz vardır. Resul-i Ekrem Efendimiz'e ittiba yok ise bu netice veriyor ki Allah'a muhabbetiniz yoktur. Bakın ne kadar ince, ne kadar hassas. Süheyl Ünver'e çok samimi bir dostu Samsunlu Ali Efendi, efendim diyor, 3-4 tane samimi sohbet ettiği insan var. Sizin için mason diyorlar. Doğru mudur o zaman? O da diyor ki evladım, o bahsettiğin tarikatta değer ve derece Hz. Muhammed'e düşmanlığa göredir. Ben ise görüyorsun ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aşığıyım. Nasıl dediğin gibi olabilir? Şimdi İslam düşmanları şunu bilmişler. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam şeytanın belini kırmış. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bütün cihana Hazreti Allah'ın marziyatını duyurmuş. Şeytan ve şeytanilerin plan ve programlarını, propagandalarını yerle bir etmiş.
O zaman hücumu Muhammed Mustafa üstünden yürütmüşler. Neler söylemişler neler. Bütün iftiraları toplayıp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine atmışlar. Ama Cenab-ı Hak Habibi Zişan'ı korumuş, İslam alimleri muazzam gayret göstermişler ve hakikati güneş gibi ortaya koymuşlar. Cenab-ı Hak bize de onların peşinden gitme, onlara ittiba etmek ile şerefler ihsan eylesin. Yine ayet-i kerimelerde Efendimiz'e isyanı yasaklayan ayetler var. Nisa suresi 14. ayet. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederek onun koyduğu sınırları inkar edip aşarsa, Allah'a ve Resulüne isyan ederek onun koyduğu sınırları aşarsa, inkar edip aşarsa, Allah da onu ebediyen kalmak üzere cehennemin ateşine sokar. Onun için hor ve hakir edici bir ateş vardır. Yani bu ayette açıkça Resulullah'ın söz ve yaşayışı demek olan sünnete dikkat çekilmektedir. Eğer sadece Kur'an kastedilseydi Resulullah'tan bahsedilmezdi. Yani alimler de bunu böyle açmışlar. Allah'a ve Resulüne isyan. Allah'a ve Resulüne isyan. Cenab-ı Hak Kur'an'a isyan eden diyebilirdi. Ama Allah'a ve Resulüne isyan diyor. Yine Enfal suresi 13. ayette kim Allah ve Resulüne cephe alırsa muhakkak Allah'ın azabı pek şiddetlidir. Yani şimdi Allah ve Resulüne karşı cephe almak. Resulullah Efendimizin hayatında onun şahsına karşı cephe almak ama Efendimizin vefatından sonra sünnetine karşı cephe almak bu manayı dolduruyor. Kur'an-ı Kerim'in pek çok yerinde 20 ayette hikmet, hikmet kelimesi geçer. Ve İslam alimleri bu hikmeti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olarak yorumlamışlar. Mesela Bakara suresi 151. ayet. Kendi içinizden bir peygamber gönderdik ki, bu da çok mühim. Kendi içinizden bir peygamber, yani bir insan, yani sizi temsil eden, yani sizi anlayan, hastalanan, üşüyen, acıkan, evlenen, düşmanlar karşısına çıkıp harbeden, dua eden, zelleye maruz kalan bir insan, bir insan. Kendi içinizden bir peygamber gönderdik ki size ayetlerimizi okur, sizi inkar ve günah kirlerinden temizler, size Kur'an'ı ve hikmeti öğretir. Şimdi bu Kur'an'ı ve hikmeti öğretir alimler tartışmışlar. Uzun uzun tartışmışlar. Mesela onlardan İmam-ı Şafii hakikaten hücceti İslam'dır. Şöyle ferman buyuruyor.
Allahu Teala kitap deyince Kur'an'ı, hikmet ile de benim de görüşlerine katıldığım Kur'an ehli alimlerin, müfessirlerin dediği gibi Resulullah'ın sünnetini kastetmiştir. Bu görüş Kur'an'ın ifadesine uymaktadır. Çünkü Kur'an önce kitabı, peşinden hikmeti zikretmiştir. Allahu Teala da kendilerine kitap ve hikmeti öğretmekle kullarına yaptığı ihsanı zikretmektedir. Allah en iyisini bilir. Buradaki hikmetin Resulullah'ın sünnetinden başka bir şey olduğunu söylemek de uygun değildir. Buradaki hikmetin Resulullah'ın sünnetinin dışında bir şey olduğunu söylemek de uygun değildir. Sebebi şudur. Allahu Teala hikmeti kitapla yan yana zikretmiştir. Ayrıca peygamberine itaatı ve herkese onun emrine uymayı farz kılmıştır. Allah'ın kitabından ve Resulullah'ın sünnetinden başka hiçbir söz için farz denilmesi de caiz değildir. Bunun sebebi de Allah'ın Resulüne imanı, kendisine imanla beraber zikir ve emretmesidir. Hakikaten bu hikmet meselesini farklı manalarda alimler izah etmişler ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti olduğunda ittifak etmişler. Çünkü Kur'an ve hikmet diyor. Yani Kur'an, Kur'an deyip bırakmıyor. Yani o hikmetten kasıt Kur'an'ı açan, Kur'an'ı izah eden, Kur'an'ın yaşanılır tarzını gösteren Muhammed Mustafa ve onun sünnetidir. İnşallah kısa bir ara vereceğiz. Birliklerimiz devam edecek efendim.